Kariyer Günleri. İlçemizde uygulamakta olduğumuz Kariyer Günleri projemizin amaçları öğrencilerimizin mesleklerle ilgili bölümlere giriş şartları, meslekte çalışma koşulları hakkında bilgi edinmesi, öğrencilerimizin yeteneklerine ve ilgilerine uygun meslek seçimi hakkında farkındalık kazanmasını sağlamaktadır. Her ay bir meslek tanıtımı yapmaya çalışıyoruz. Birinci dönem Kaymakamlık Kamu Yönetimi, İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü, Belediye Başkanlığı, İnşaat Mühendisliği ve Proje Uzmanlığı meslek konularını ağırladık. İkinci dönem adalet çalışanlarını, sağlık çalışanlarını, kolluk kuvvetleri meslek mensuplarını ağırlamayı planlıyoruz. Kitap Okuma Yarışma Projesi. Kitap okuma projemizin amaçları, kitap okumanın beynin gelişimine yüksek oranda katkı sağlaması sebebiyle kitap okumayı günlük yaşamın vazgeçilmezi haline getirmek, öğrencilerde Türkçeyi doğru, güzel ve etkili kullanma becerisi, okuduğunu anlayabilme, anladığını yorumlayabilme becerilerini geliştirmektedir. Yarışma, ortaokul ve lise öğrencileri için 2 dönem süresince, ilkokul öğrencileri için bir dönemliğine uygulanmaktadır. Tüm ortaokul ve liselere belirlenen kitaplar dağıtılmış olup yarış başlamıştır. Kitap okuma yarışmamıza 239 öğrencimiz katılım sağladı. 29 Nisan 2022 tarihinde yarışmaya katılan ortaokul ve lise öğrencilerimize seviyelerine uygun kitap sorularından oluşan bir kitap sınavı uygulanacaktır. Sınavda ortaokul kademesinde en yüksek puan alan 4 öğrenci, lise kademesinde en yüksek puan alan 4 öğrenci gezi ile ödüllendirilecektir. İlkokul öğrencilerimiz için de okullara kitaplar gönderilecek ve kendi seviyelerine uygun kitaplardan Mayıs ayı içerisinde sınav olacaklardır. İlkokul kademesinde en yüksek puan alan 5 öğrencimize hediye çekleri verilecektir. Küçük Dokunuşlar, Büyük Mutluluklar. Pınarhisar Kaymakamlığı koordinesinde Pınarhisar Belediyesi ve Pınarhisar İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü ortak işbirliği ile 2021-2022 eğitim öğretim yılında 9 ay süreyle yürütülecek olan Küçük Dokunuşlar, Büyük Mutluluklar projesinde ilçemizde her okulun ihtiyacına yönelik küçük onarımlarda bulunarak öğrencilerimiz için iyileştirilmiş bir eğitim öğretim ortamı oluşturabilmek amaçlanmaktadır.
Bu kapsamda Atatürk Ortaokulumuzda basketbol pota direkleri ve dış duvar üzerinde bulunan korkulukların bakımı yapılmış ve boyama işlemi gerçekleştirilmiştir. Bahçedeki oturma bankları yenilenmiştir. Yıldız Anaokulumuzda ahşap oyun alanının tadilatı yapılmıştır. Bunun yanı sıra alt ve üst katlarda bulunan lavabo muslukları değiştirilmiştir. Ayrıca okul dış girişinde betonarme perdenin üzerindeki demirler kesilmiş ve sıvanmıştır. İmam Hatip Ortaokulumuzda basketbol potalarının ve salıncakların bakımı yapılmış ve boyama işlemi gerçekleştirilmiştir. Ayrıca okul bahçesine 4 adet çöp kovası yerleştirilmiştir. Koloğlu İlkokulumuzda okul öğrenci girişinde bulunan kapılar boyanmıştır. Proje süreci devam ettiğinden önümüzdeki aylarda da çalışmalarımız planlama çerçevesinde devam edecektir. Öğretmenimle başarıyorum. Öğrencilerimizin ihtiyaçlarını göz önüne alarak geçen sene uygulamaya başladığımız ve bu sene de devam ettiğimiz Öğretmenimle Başarıyorum projemiz, ortaokul ve lise son sınıfta öğrenim gören öğrencilerimizin sınava hazırlanma süreçlerinde öğrencilerimize ve ailelerine gerekli desteklerin verilerek motivasyon ve akademik verimin artmasına katkı sağlamaktadır. Projemiz çıktılarını 2 sene önceki sonuçlar ile geçen sene sonuçlarını karşılaştırarak değerlendirdik. Birinci dönem proje kapsamında öğretmenlerimiz öğrenci ve aileleriyle iletişime geçti. Çalışmalarımız da başladı. Devam eden projemizde her 2 haftada bir okul müdürlerimizle bir araya gelerek öğrencilerimizin isteklerini, başarıyı düşüren etmenleri ve çözüm önerilerini değerlendiriyoruz. Başarısında belirli bir artış gözlemlediğimiz öğrencilerimizin ailelerini ziyaret ederek tebrik ediyoruz. Veli Akademisi. Başarı yolunda ailem arkamda. Velilerimizin ihtiyaç duyduğu rehberlik hizmetlerini göz önüne alarak Veli Akademisi projemizi hazırladık. Projemizde ilkokul, ortaokul ve lise velilerine yönelik hem akademik hem de duygusal sosyal gelişim alanlarına rehberlik hizmeti veriyoruz. Projemiz, sorumluluğun bilincinde bireyler yetiştirilmesine katkı sağlamak, okul veli arasında iletişim ve işbirliğini güçlendirmek, çocuğun eğitim ve gelişim süreçleriyle ilgili olarak velileri bilgilendirmeyi amaçlamaktadır. Birinci dönem velilerimize aile içi iletişim ve bilinçli teknoloji kullanımıyla ilgili seminerler verilmiştir. İkinci dönemde de zaman yönetimi, şiddetin önlenmesi ve LGS ve YKS ile ilgili bilgilendirmeler yapmayı planlamaktayız.
Balkan Müzikleri Projesi. Balkan ezgileriyle müzik kültürümüzü hatırlatıyoruz. Balkan Müzikleri projemizin amacı, Pınarhisar'da öğrenim gören öğrencilerin müzik dersine olan ilgilerini arttırmak, yeteneklerini keşfetmelerini sağlamak, bireysel ve işbirlikli çalışma disiplinlerinin gelişimine katkı sağlamak ve sahne performanslarının kazandıracağı sorumluluk ve özgüven bilincine ulaşmasını sağlamak, Rumeli Balkan halk ezgilerinin yöre tarafından bilinmesini sağlamak. Birinci aşamada ortaokul ve lise öğrencilerine proje hakkında bilgi verildi ve yarışmaya katılacak öğrencilerin tespiti yapıldı. 2. Projeye katılan öğrencilerin tespitinden sonra ilçede müzik öğretmenleri tarafından oluşturulan komisyon tarafından öğrenciler belirlenen tarihte dinlendi ve tona bağlı kalma, ritim, telaffuz ve gürlük kriterlerine göre puanlandı. 3. Puanlamada en yüksek puanı alan 20 öğrenci ile 23 Nisan haftasına kadar Rumeli Balkan ezgilerinden oluşan şarkılar uygun ses tonlarına göre çalıştırılacaktır. 4. 23 Nisan haftasında yapılacak konser ile hem çocuklar performanslarını sergileyecek hem de gösterdikleri performanslara göre belirlenecek 10 öğrenci Kaymakamlık ve İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından ödüllendirilecektir.
Yok istemem diyen gönlüm çöle bile razı şimdi. Yanlış yola giden bendim. Lütfen dön gel. Neden bilmem. Kusura bakma, seni unutamadım. Bu benim hatam, ne yapsam olduramadım.